Kelebeğin oluşumunu, nasıl bir evreden geçip harika bir şeye dönüştüğünü ya da gerçekten ömrünün bir günlük olduğunu hiç merak ettiniz mi? Cevabınız evetse buyurun. İlk evre yumurta dönemidir. Dişi kelebek yumurtalarını bir yaprağa bırakır. Büyüklüğü iğne başı kadardır. Dişi kelebeğin yumurtalarını yaprağa bırakma sebebi tırtılların sürekli yaprak yemeye ihtiyaç duymasından kaynaklanır. 6 ila 14 gün içinde yumurtalar oluşur ve kırılır. İkinci evre tırtıl dönemi. Yumurtadan çıkan tırtıllar yaşamını yaprak yiyerek geçirir. Tırtıllar büyüdükçe boyları uzamaz, aksine şişmanlar. Şişmanladıkça da derilerine sığmayıp derilerini yırtarak ondan kurtulur ve kendilerine daha uygun bir deri çıkarırlar. 3 ila 6 haftada larva süresini yani ikinci evreyi tamamlar. Üçüncü evre krizalit dönemi. Bu dönemde tırtılların derisi kalınlaşır, tırtıllar kendini bir yaprağın sapına baş aşağı asarak koza denen bir kabuk oluşturur. Bu aşamada bir hafta kadar sürer. Dördüncü evre kelebek dönemi. Bu dönemde artık tırtılımız yetişkin bir kelebek olmuştur. Kozadan çıktığında nemli ve buruşuktur. Kozasından aşağı sarkık vaziyette durarak kanatlarına kan pompalar. Kuruyup uçabilmesi için 2 saate ihtiyacı vardır. 2 saatini tamamladıktan sonra şahane bir kelebek olup uçuşur. Dünya üzerinde bugüne kadar normal ömrü bir gün olan tek bir kelebek türü bile tespit edilememiştir. Yetişkin kelebeklerin ömrü türüne bağlı olmak üzere bir hafta ila bir yıl arasında değişebilir. Üstelik bu süreye yaşam döngüsündeki yumurta, tırtıl ve koza dönemleri dahil değildir. Eğer bu dönemler de dahil edilirse çoğu kelebeğin ömrü bir seneyi bulabilir.